Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun açılış gecesine ve Anadolu Toprağı Uyanıyor adlı eserimizin gala temsiline hoş geldiniz efendim.
Duyduk duymadık demeyin. Mersin Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu sezonu açıyor.
Açıl ey ömrümün varı aman.
Onun, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir hayali vardı. Ömrünü bu hayale adadı.
Özlemiş olmam yok olabilir mi ya? O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı.
O kadar dolu ki toprağın şanla, bir değil bin vatan gibisin. Yüce dağlarında çöken dumanla, göklere yazılı destan gibisin.
Cihanım, cennetim hep sen. Nasıl şanlı bir millet çıkmış, gördüm canlı sinenden.
Kalbe dolan o ilk bakış unutulmaz, unutulmaz. Sevdan ile ilk uyanış unutulmaz, unutulmaz.
Yurtta barış, dünyada barış için çalışacağız. Demokrasiye inancımız sarsılmayacak. Devrimlerin bekçisi olacağız. Hukukun üstünlüğünü vazgeçirmeyeceğiz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, altın dere şurada sırmalar saçar.
Geçmişini bilemeyen geleceğini şekillendiremez. İşte Türkiye Cumhuriyeti bu koşullarda bundan yüz yıl önce imkansızlıklar içerisinde küllerinden doğan bir cumhuriyet. Ulusların kırılma noktaları vardır tarihlerinde. Hayatlarının şeklini, yönünü değiştiren olaylar vardır. Buradaki oyunda Mondros'u reddeden, Sevr'i yırtıp atan, Lozan'ı yapanların hikayesini anlattınız. Daha sonra bu insanlar modern Türkiye Cumhuriyeti'ni yarattı. Toplumun ümmet olmaktan çıkmasını, vatandaş olmasını, millet olmasını, tebaalıktan çıkıp bağımsız bir yurttaş, kimliği olan bir yurttaş, modern, çağdaş, bilime inanan bir toplum yaratılmasını sağladılar. Şimdi geldiğimiz noktada bizler bu gerçekler ışığında o insanlara layık olmak için çalışıyoruz. Yüz yıl çok uzun bir süre, çok kısa bir süre. Hayatta uzun bir süre ama özgürlük, bağımsızlık, demokrasi mücadelesinde aslında Türkiye henüz yeni yürüyen bir çocuk gibi. Bakın gelişmiş toplumlara, tam bağımsız, demokratik, hukuk devleti normlarına erişmiş, laik, Bu toplumlar yüzyıllarca çok büyük bedeller ödemişler. Fırtınalar, yağmurlar, boranlar, karlar, savaşlar, siyasi cinayetler, baskılar. Biz ulus olarak şu anda hala bu bedelleri ödüyoruz. Ve bunun farkında olan bir kuşağı temsil ediyorum. İnşallah bu bilinçle kendi kentimize, herkes kendi sorumluluk alanı içerisinde Mersin'imize, çağdaş, modern, insanların birbirini sevdiği, saydığı, birbirini renginden, mezhebinden, meşrebinden, dilinden, inancından dolayı öteki görmediği bir kent yaratmak istiyoruz. Modern bir kent, çağdaş bir kent, sanat kenti, kültür kenti, kardeşlik kenti Mersin'i yaratmak istiyoruz. İşte bu kadrolarla yaratacağız. Keşke bu pandemi belası olmasaydı. Bu güzel gösteriyi biz vatandaşlarımızla, halkımızla beraber izleyebilseydik. O beni gerçekten çok üzdü. İnşallah dünya bu illetten kurtulur. Gelecek otuz Ağustos'larda. Burada da bir not düşmek istiyorum. Çok daha görkemli, çok daha ses getiren, çok daha tarihimizi anımsatan, çocuklarımıza öğreten, daha nice nice otuz Ağustoslar, yirmi dokuz Ekimler yaşayacağız. Bunu da bir not olarak düşmenizi istiyorum. Bayramınız kutlu olsun, bayramımız kutlu olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Kültür Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı tüm sanatsal birimlerle birlikte Mersin ve Ankara Operası'ndan sanatçı arkadaşlarımızın da katılımıyla olağanüstü bir gece geçirdik. Ee, gerçekten çok gururluyuz. Arzu ederdik ki bu pandemi olmasın, halkımıza bu coşkuyu yansıtalım. Ama ileriki süreçte en kısa zamanda onlarla beraber bu mutluluğu paylaşacağımıza inanıyoruz. Ee, Zafer Bayramımızın doksan sekizinci yılı kutlu olsun. Çok gururluyum.
Atatürk'ün bir evladı olmaktan ve onun aydınlığında yolunu açtığı bu aydınlık yolda yürümekten dolayı da çok gururluyum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin çatısı altında Başkanımız Sayın Vahap Seçer'in önderliğinde sanatı, kültürü, bu kazanımları ayakta tutmak için verdiğimiz bu güzel birliktelik için çok gururluyum ve mutluyum. Gözleri parlayan mutlulukla, zaferle, büyük bir güçle, Atatürk'ün genci, Atatürk'ün kadını, Atatürk'ün evladı olmaktan duyduğum gururla herkese selam olsun, saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Daha nice zaferlerimizi kutlamaya, daha nice otuz Ağustos'ları e, kutlamayı e, diyorum ve sanat sezonumuzu herkese hayırlı uğurlu olsun dileklerimle e, ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı'na bağlı ne kadar sanat topluluğu varsa hepsiyle bir aradaydık. Halk danslarımız, klasik Türk müziği koromuz, Türk halk müziği sanatçılarımız, e, belediye bandomuz, kent orkestramız ve şehir tiyatromuzun sanatçıları. E, e, doksan kişiye yakın bir prodüksiyon sahne arkasını hesap ettiğimiz zaman yüz yirmi kişiye ulaşıyor. Arzu ettiğimiz tek şey kaldı, seyircimizle buluşmak. İlk fırsatta seyircimizle de buluşacağız. Mersin seyircisine layık olmak için elimizden geleni yapıyoruz.
Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne. Çünkü burada gerçekten tiyatro adına çok büyük bir devrim yapıldı bu gece. Ee, hem e, tiyatronun bu güzel gününü hem de otuz Ağustos Zafer Bayramımızı öncelikle kutlamak istiyorum.
O dönemde zorluk çekmiş insanları bir nebze anlatmaya çalıştık. Umarım da anlatmışızdır. Belediye başkanımızın bize böyle bir imkan sunmasından gerçekten çok memnunuz bütün ekip olarak. Umarım daha çok bayramlarımızı, milli bayramlarımızı daha iyi şekilde kutlamamız olur.